Çocuklar merhaba. Bu dersimizde yine işlem önceliğiyle ilgili konularımıza devam ediyoruz. İlk örneğimiz ikinin kübü çarpı parantez içerisinde eksi dört çarpı eksi beş artı üçün karesi çarpı eksi iki. Evet, sorumuzu bir alalım. Şimdi verilen işlemlerdeki önceliğimiz üslü işlemler. Tabii ki öncelikli ve parantez içindeki işlemlerimiz öncelikli işlemlerimiz. Bakın şu en dışta bulunan ikinin kübü sekiz olarak sonucunu yazacağız. Bu arada üçün karesi yine dokuz ve parantezimizin içerisindeki şu çarpma işlemi arada toplama olduğu için bu da öncelikli bir işlem. Eksi dört ile eksi beşin çarpımı yirmi. O halde sekiz çarpı parantezimizin içerisinde yirmi artı üçün karesi dokuzdu. dokuz çarpı eksi iki. Artık burada yapacağımız işlem dokuz ile eksi ikiyi çarpmak. Bu eksi on sekiz. Şuradaki işlemimiz yirmi idi. Parantezin içi bakın ne oldu? yirmi artı eksi on sekiz oldu. yirmiden de on sekiz çıktı. iki kaldı. Yine parantez içi öncelikli yaptık işlemimizi. O halde dışarıda bulunan sekiz ile de parantezimizin içindeki ikiyi çarptığımız zaman sekiz ile ikinin çarpımı da on altı olarak sonucumuzu bulacağız. Evet, hemen bunu not alalım. Şimdi aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulunuz diyor. Hemen işlemimize bakalım. Öncelikli işlemimiz tabii ki burada üs alma. beş artı toplama var, çarpma var, çıkarma var ama arada da bir de üs var. O zaman ikinin karesi dört çarpı üç eksi bir. Bir sonraki adımda toplama, çarpma ve çıkarmanın olduğu işlemde öncelik çarpma. beş artı dört çarpı üç on iki eksi bir. Şimdi ne yapıyoruz? Öncelikli olarak artık toplama ve çıkarma işleminde soldan sağa doğru işlemlerimizi yapıyoruz. Çünkü toplama çıkarmada işlem önceliğimiz yok ama soldan sağa doğru işlemlerimizi öncelikli olarak yapacağız. beş ile on ikiyi topladım. on yedi eksi bir. on yediden de bir çıktı. on altı bizden istenen. Evet, sorumuzu alabilirsiniz. İkinci soruda on bir artı üçün karesi çarpı ikinin kübü eksi beş işleminin sonucu bizden isteniyor. Ne yapacağız burada?
on bir artı üçün karesi dokuz çarpı parantezin içerisinde yine bir üs işlemi var. ikinin kübü sekiz eksi beş. Bir sonraki adım parantez içi öncelikle. Çarpmaya göre önce parantezin içini bulacağız. Daha sonra çarpacağız. on bir artı dokuz çarpı sekizden beş çıktı. üç. Toplama ve çarpma işleminin olduğu işlemlerde öncelik sırası çarpma işlemi. dokuzda üçü çarpıyorum. yirmi yedi. O zaman on bir artı yirmi yedi. Artık tek bir işlem kaldı. on bir ile yirmi yedinin toplamı da otuz sekiz olacak. Evet, bunu da not alabilirsiniz. Diğer sorumuzda beşin karesi eksi parantez içerisinde yedi eksi dördün karesi bölü sekiz. beşin karesi en dışta zaten yüz, e, bunu beşin karesini yirmi beş yazabilirim. Eksi, şimdi parantez içerisindeki önceliğimiz çıkarma var. Bakın üs var, bölme var. Tabii ki şuradaki üssü öncelikli olarak yapıyorum. yedi eksi dördün karesi on altı bölü sekiz. Yine devam ediyorum. Bir sonraki adım. yirmi beş aynen yazıyoruz. Çünkü çıkarma işlemi var. Bu bekleyeceğiz biraz. Parantezin içerisindeki öncelik bakın çıkarma bölme. E, tabii ki öncelik bölme. yedi eksi. Şimdi on altıyı sekize böldüm. iki var. iki defa var. Yine öncelik parantezin içi. yirmi beş eksi parantezin içinde yediden iki çıktı. beş kaldı. Artık yirmi beş eksi beş. O da cevabımız yirmi bulunacak. Hemen bunu da not alalım. Dördüncü sorumuzda eksi üçün karesi eksi iki çarpı on beş eksi iki üssü dört. Bakın şimdi eksi üçün karesi dokuzdu. Eksi iki çarpı parantezin içerisindeki üssü öncelikli olarak bulacağım. on beş eksi iki üssü dört on altıdır. Yani dört tane ikinin çarpımı on altı. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. Şimdi öncelik yine parantezin içi. Eksi dokuz, eksi iki çarpı on beşten on altı çıktı, eksi bir kaldı. Şimdi çıkarma ve çarpma işlemleri var. Tabii ki çarpma işlemi öncelikli bir işlem. Dikkat, burada eksi iki ile eksi biri çarpıyorum. Burası artı iki olacak. Eksi dokuz artı iki. Artık eksi dokuz ile artı ikiyi topluyorum. Cevabım eksi yedi. <coughs> Hemen bunu da not alalım.
Beşinci soruda yine bir parantez var. Bakın şu parantez burada açıldı, burada kapandı. Eksi üç çarpı eksi altı, eksi dördün kübü bölü ikinin karesi. Parantez içi işlem artı eksi ikinin dördüncü kuvveti. Öncelik şu ikisini çarpalım parantezin içinde. Eksi üç ile eksi altının çarpımı. Bakın bu artı on sekiz. on sekizi yazalım. Eksi dördün kübü. dördün kübü dört kere dört on altı. on altı kere dört altmış dört. Bölü ikinin karesi de dörttür. Artı eksi ikinin dördüncü kuvveti. Eksi ikiyi dört defa kendisiyle çarparsanız da artı on altı çıkacaktır. Şimdi parantez içindeki işlem önceliği tabii ki bölme. Ne yapacağım? altmış dördü dörde böleceğim. on altı defa var ama başında da eksi olacak. on sekiz eksi on altı. Bir de artı on altı buradan. Öncelik yine parantezin içi. on sekizden on altı çıktı iki. iki artı on altı. iki ile de on altıyı topladım. on sekiz. Bizden istenen. Evet, bunu da alabilirsiniz. Altıncı sorumuz altının kübü bölü üç eksi. Şimdi parantezimiz burada başlıyor, burada bitiyor. Ona dikkat. üç çarpı eksi ikinin karesi var. Eksi eksi on bölü artı iki var. Şimdi altının kübü dışta. Altının kübü altı kere altı otuz altı. otuz altı çarpı altı da iki yüz on altı. Bölü üç var. Eksi aç parantez. Şimdi şuradaki üssü alacağız. üç çarpı eksi ikinin karesi dört. Eksi. Tabii şurada da bir bölme işlemimiz var. Eksi onu artı ikiye bölüyoruz. O da eksi beş çıkacak. Şurası parantez içinde. Eksi beş. Yine devam ediyorum. Bakın şimdi şurada bir bölme işlemimiz var. Daha sonrasında çıkarma işlemimiz var. Parantez içerisinde de çarpma işlemimiz var. Parantez içindeki işlemi düzenleyelim. Şimdi şu bölmeyi de bu arada yapabiliriz. iki yüz on altının içinde üç, yetmiş iki defa var. üç ile dördün çarpımı on iki. Eksi ile eksi artı olacak.
Peki şuraya bakalım şimdi. Bu yetmiş iki eksi on iki ile beşin toplamı da buradan da on yedi gelecek mi? O halde bizden istenen yetmiş iki eksi on yedi. O da elli beş olarak çıkacaktır. Evet, sorumuzu alabilirsiniz çocuklar. Yine işlem önceliğiyle ilgili bir diğer örneğimiz. Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulmamız isteniyor. Eksi altı artı dokuz artı sekiz eksi beş. üç çarpı eksi altı bölü iki çarpı eksi beş. Evet, şimdi bir soruyu alalım. Aynı önceliğe sahip olan işlemlerde çarpma ile bölme ve toplama ile çıkarma işlem sırası soldan sağa doğru yapılır. Daha önce de söylemiştim. Aynı işlem önceliğine sahipse soldan sağa doğru işlemlerimizi tamamlayacağız. Hemen bunu da not alalım. Şimdi sorumuzun çözümüne bakalım. İlk sorumuz eksi altı artı dokuz artı sekiz eksi beş. Tabii soldan sağa doğru giderken eksi altı artı dokuz daha artı üç. üç artı sekiz eksi beş. Şimdi adım adım gidiyoruz yine. üç, sekiz daha on bir. on bir eksi beş. on birden de beş çıktı altı. Demek ki birinci şıkkımızın cevabı altıymış. İkinciye bakalım. Çarpma işlemi, bölme, çarpma işlemi var. Tabii ki ne yapacağız? Soldan sağa doğru işlemlerimizi yapacağız. üç ile eksi altıyı çarpıyorum. Eksi on sekiz. Bölü iki çarpı eksi beş. Bir sonraki adımdaki işlemimiz yine soldan sağa doğru çocuklar. Bakın bölme ile çarpma aynı öncelikli olduğu için işlem sırası tabii ki bölme olacak. Eksi on sekizi ikiye böldük. Buradan eksi dokuz çıkacak. Eksi dokuzla da sonra eksi beşi çarpıyorum. O da artı kırk beş olarak bulunacaktır. Bu da B şıkkının cevabı. Hemen bunu da not alalım. Gelelim diğer sorularımıza. Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulmamız isteniyor. Çıkarma, toplama işlemleri. Öncelik her ikisinde de aynı ama soldan sağa doğru işlemlerimizi öncelikle yapacağız. altıdan on çıktı. Eksi dört. Bakın eksi dört artı dokuz. Şimdi yine soldan sağa doğru devam. Eksi dört, eksi dört daha. Eksi sekiz artı dokuz. Yine devam ediyorum. Eksi sekiz artı dokuz daha artı bir. Yani cevabımız birmiş.
Bunu da alabilirsiniz. İkinci sorumuzda eksi sekiz, eksi beş artı on iki, eksi üç. Yine toplama çıkarma işleminin bir arada olduğu işlem. Öncelik ne yapıyoruz? Soldan başlıyoruz sağa doğru. Eksi sekiz, eksi beş, eksi on üç edecek. Artı on iki, eksi üç. Yine adım adım soldan sağa devam ediyorum. Eksi on üç, artı on iki daha, eksi bir, eksi üç, eksi bir, eksi üç daha, eksi dört. Evet, bizden istenen cevap eksi dörtmüş. Hemen bu soruyu da yazalım. Üçüncü sorumuzda dört eksi on beş artı altı eksi yedi eksi iki. Yine adım adım gidiyoruz. Öncelikli olarak soldan başlayacağız. dörtten on beş çıktı. Eksi on bir. Artı altı eksi yedi eksi iki. Yine adım adım gidiyoruz. Eksi on bir, altı daha eksi beş. Eksi yedi, eksi iki. Yine bir sonraki adım eksi beş ile eksi yedi, eksi on iki, eksi iki. Eksi on iki ile de eksi iki, eksi on dört. Şimdi bakın her seferinde adım adım işlemlerimizi sonuçlandırdık. Soldan sağa doğru sonucu bulduk. Hemen bunu da not alabilirsiniz. Dördüncü sorumuzda sekiz çarpı eksi beş bölü eksi dört. Yine çarpma ve bölme her ikisi de eşit önceliğe sahip ama soldan sağa doğru işlemlerimizi yapacağız tabii ki. sekiz ile eksi beşin çarpımı eksi kırk bölü eksi dört. Tabii şu ikinciyi muhakkak parantez içinde yazalım. Hatta eksi kırkı da parantezde gösterelim. İkisi de parantezde bulunsun. Şimdi eksi kırkı eksi dörde böleceğim. İki negatif sayının birbirine bölümü pozitif. kırkı da dörde böldüm on. Demek ki bizden istenen cevap artı on ya da on. Evet, aldıysak bir diğer sorumuz. Eksi on bölü beş çarpı eksi dört. Yine önceliğimiz ne olacaktır? Soldan sağa doğru gidiyoruz. Eksi onu beşe böldüm. Eksi iki çarpı eksi dört. Eksi iki ile eksi dördün çarpımı artı sekiz. Evet, bunu da alalım. Altıncı sorumuzda eksi otuz iki bölü sekiz çarpı üç bölü eksi iki. Yine öncelik çarpma bölme işlemi olduğu için soldan sağa doğru işlemlerimizi yapacağız. Eksi otuz iki bölü sekiz eksi dört.
Çarpı üç bölü eksi iki. Şimdi buradaki önceliğimiz eksi dört ile üçün çarpımı. Eksi on iki bölü eksi iki. Yine şurayı parantez alalım. Eksi on iki bölü eksi iki de artı altı. Evet. Hemen sorumuzu alabilirsiniz. Evet. Bugünkü dersimizde yine işlem önceliği ile ilgili sorularımızın sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde tam sayılarla ilgili problemlere devam edeceğiz.